Başkanlık Divanı seçimi ve divana toplantı tutanaklarının imzalama yetkisinin verilmesi. Başkanlık Divanı oluşması için liste önerisi olan var mı? Kesikoğlu, Sayın Çetin Arslan, e, Arslan Boğa, Sayın Süleyman Ekşi, Sayın Cihan Gürsoy. Kabul edenler, kabul etmeyenler, kabul edilmiştir. Divan heyetini sahneye alabilir miyim lütfen? Ve şimdi tüm konuklarımızı Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'le ebediyete intikal etmiş şehitlerimiz için bir dakikalık saygı duruşu ve ardından İstiklal Marşı'na davet ediyorum.
Mali ve idari raporların okunması, görüşülmesi ve ibrası için Kulüp Muhasebe Müdürü Sayın Gökay Şahin'i sahneye davet ediyorum. Buyurun efendim.
Sayın Başkanım, Sayın Divan ve Eskişehirspor Müdürü'nün vermiş e, çok kıymetli genel kurulu üyelerimiz. E, değerli basın mensupları ve değerli konuklarımız, Eskişehirspor'umuzun mali genel kuruluna hoş geldiniz. E, Eskişehirspor'un e, kapsamlı bir şekilde çıktığı e, genel kurulumuz üzerinde dağıtılmış bulunmaktadır. Ben de sizlere e, çok kısa bir şekilde e, sizlere anlatacağım.
Sayın Vekilim, Eskişehirspor'un bugüne kadar görev yapan değerli başkanları, kongremizin çok değerli Hazron, Hazron ekibi ve Eskişehir basınının çok değerli temsilcileri. Kulübümüzün mali kongresine hoş geldiniz. Burada e, mali idare raporu okuması ve görüşülmesi konusunda arkadaşımızın e, sözünü kestik. Devamını kendisinden rica edelim. Devam edebilirsiniz. Buyurun.
Başkanım teşekkür ediyorum. Ee, dönem varlıklar, e, hazır değerler, kasa yüz seksen beş lira, bankalar yüz on bin yüz iki lira yetmiş sekiz kuruş, hazır değerler toplamı yüz on bin iki yüz seksen yedi lira yetmiş sekiz kuruş. Ticari alacaklar, alıcılar sekiz milyon beş yüz seksen beş bin üç yüz yetmiş lira altmış iki kuruş, verilen depozito ve teminatlar otuz yedi bin beş yüz kırk lira seksen dört kuruş. Ticari alacaklar toplamı sekiz milyon altı yüz yirmi iki bin dokuz yüz on bir lira kırk altı kuruş. Diğer alacaklar, ileride alacaklar altı yüz seksen bin lira, diğer alacaklar toplamı altı yüz seksen bin lira. Dönem varlıklar toplamı dokuz milyon dört yüz on üç bin yüz doksan dokuz lira yirmi dört kuruş. Duran varlıklar. Maddi duran varlıklar, yeraltı ve yerüstü düzenleri bir milyon üç yüz elli beş bin üç yüz elli beş lira kırk beş kuruş. Binalar bir milyon beş yüz seksen bir bin beş yüz otuz bir lira seksen sekiz kuruş. Tesis makine ve cihazlar bir milyon altı yüz yetmiş dokuz bin yetmiş sekiz lira altmış beş kuruş. Taşıtlar bir milyon doksan bin dört yüz doksan dokuz lira elli iki kuruş. Demirbaşlar bir milyon yüz otuz sekiz bin altı yüz altmış üç lira yirmi sekiz kuruş. Maddi duran varlıklar toplamı altı milyon sekiz yüz kırk beş bin yüz yirmi dokuz lira sıfır sekiz kuruş.
Maddi olmayan duran varlıklar, haklar yedi yüz bin lira, maddi olmayan duran varlıklar toplamı yedi yüz bin lira, duran varlıklar toplamı yedi milyon beş yüz kırk beş bin yüz yirmi dokuz lira sıfır sekiz kuruş. Kısa vadeli yabancı kaynaklar. Banka kredileri altı milyon yüz bin lira. Diğer mali borçlar on dört milyon altı yüz doksan beş bin dört yüz doksan lira elli kuruş.
Gökay'cığım pardon. Bir dakika. Efendim Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız Avukat Ayşe İnce teşrif etmişlerdir. Onlara hoş geldiler, onur verdiler, şeref verdiler. Gökay Bey devam ediyoruz.
Satıcılar altmış üç milyon iki yüz yetmiş altı bin iki yüz altmış yedi lira. Borç senetleri kırk yedi milyon iki yüz yirmi dört bin iki yüz on sekiz lira on beş kuruş. Ticari borçlar toplamı yüz on milyon beş yüz bin dört yüz seksen beş lira on beş kuruş. Diğer borçlar. Yönetim kurulu üyelerine borçlar yirmi milyon sekiz yüz altmış altı bin üç yüz altmış lira seksen altı kuruş. Personele borçlar yüz otuz dört milyon on bir lira on bir bin dört yüz seksen yedi lira otuz dört kuruş. Diğer borçlar toplamı iki yüz elli dört milyon sekiz yüz yetmiş yedi bin sekiz yüz kırk sekiz lira yirmi kuruş. Ödenecek vergi ve diğer yükümlülükler. Ödenecek vergi ve fonlar otuz üç milyon üç yüz doksan bir bin yüz yetmiş beş lira doksan dört kuruş. Ödenecek sosyal güvenlik kesintileri on üç milyon sekiz yüz doksan dört bin sekiz yüz kırk iki lira on iki kuruş. Ödenecek vergi ve diğer yükümlülükler kırk yedi milyon iki yüz seksen altı bin on sekiz lira altı kuruş. Kısa vadeli yabancı kaynaklar toplamı dört yüz otuz üç milyon dört yüz elli dokuz bin sekiz yüz kırk bir lira doksan bir kuruş. Geçmiş yıl zararı. Geçmiş yıl gider fazlası dört yüz on altı milyon beş yüz kırk altı dört yüz on altı milyon beş yüz kırk altı bin altı yüz yetmiş iki lira on bir kuruş. Geçmiş yıl zararları toplamı dört yüz on altı milyon beş yüz kırk altı bin altı yüz yetmiş iki lira on bir kuruş. Dönem net kârı. Dönem gelir fazlası kırk beş bin yüz elli sekiz lira elli iki kuruş. Dönem net kârı kırk beş bin yüz elli sekiz lira elli iki kuruş. Öz kaynaklar toplamı dört yüz on altı milyon beş yüz bir bin beş yüz on üç lira elli dokuz kuruş. Brüt satışlar. Yurt dışı satışlar on milyon dokuz yüz otuz yedi bin yüz yirmi altı lira yirmi yedi kuruş. Diğer satışlar on üç milyon yedi yüz on iki bin üç yüz kırk sekiz lira yetmiş sekiz kuruş. Brüt satışlar toplamı yirmi dört milyon altı yüz kırk dokuz bin dört yüz yetmiş beş lira sıfır beş kuruş. Net satışlar yirmi dört milyon altı yüz kırk dokuz bin dört yüz yetmiş beş lira beş kuruş. Faaliyet giderleri yirmi dört milyon altı yüz dört bin üç yüz on altı lira elli üç kuruş. Faaliyet kâr ve zararı kırk beş bin yüz elli sekiz lira elli iki kuruş. Dönem kâr ve zararı kırk beş bin yüz elli sekiz lira elli iki kuruş. Dönem kâr ve zararı kırk beş bin yüz elli sekiz lira elli iki kuruş.
Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, Sayın Racon'un son zamanda e, Eskişehirspor Kulübü'nün e, bir uyuyan borç bir mevzu var. E, buna kısaca bir değinmek istiyorum. Şimdi e, kulübümüzün her yıl Mali Genel Kurulu yapılmaktadır. E, Mali Genel Kurul'da elimizden geldiğince kitapçıkları sunmaya çalışmaktayız. E, her yıl e, buna e, özen göstermekteyiz süreçte. E, kitapçıklarımızda T F F'den, e, Spor Toto'dan ve icra listesinden e, tüm futbolcularımızı almaktayız süreçle ilgili. Ama bazı futbolcularımızın ve alacaklarımızın özellikle e, T F F nezdinde ve Spor Toto nezdinde dosyalarına faiz işletmediği görülmektedir. E, şöyle açıklayayım, iki bin on altı yılında başlayan bir futbolcumuzun bir buçuk milyon alacağı varken şu an hala bir buçuk milyon olarak alacağı gözükmektedir. E, iki bin yirmi dört yılında. Buna biz herhangi bir faiz, karşı tarafın yükümlülüğü gerçekleşmediği sürece biz bunu kendi başımıza herhangi bir faiz işletme yükümlülüğümüz yoktur. E, bunu karşı tarafın yapılması beklenmektedir. E, ancak karşı tarafın işletilmesiyle biz bunu mali genel kurulu almaktayız. Bu da genel kurul kitapçıklarımızdaki sayısı yüzde on civarında falandır. Diğer dosyaların çoğunlukları hepsi zaten faiz işletiliyor, avukatlar tarafından takip ediliyor e, ve kendileri tarafından takip ediliyor T F F nezdinde. E, bir de şöyle bir şeyimiz daha var bununla ilgili. E, bir alacaklı e, alacağını hem Spor Toto, hem T F F, hem de İcra Dairesi kanalıyla aranmakta. Bu üçü de e, aynı listede aynı şekilde yer almaktadır. E, dışarıdan birisi üç listeyi de aldığı zaman aynı borcu üç listede görmektedir. O yüzden borcun e, yüksek rakamlara ulaştığı e, son dönemde gündemimize gelmektedir. E, bununla ilgili olan şey genel kurul kitapçığımızda mevcuttur sadece. E, tabii ki bununla ilgili zamanla işleyecek borçlar ve faizler vardır. Ama şu anki alınan en güncel listemiz bu şekilde. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Teşekkür ederim Zafer Bey, sağ olun. Evet, değerli genel kurulu üyeleri, okulun okunan değerli mali idare raporları hepimiz dinledik. Şimdi İbrahim'e sıra geldi. İbra konusunu oylarınızı açıyorum. İbra edenler,
Söz almak istiyorum başkanım.
İbra edilmiştir. Dilek ve temennilerde söz vereceğim. Teşekkür ederim. Şimdi gündemimizin beşinci maddesi Denetleme Kurulu'nun raporunun okunması ve görüşülmesi var. Bunu da sizden rica ediyorum. Buyurun.
Evet, Denetim Kurulu raporunun okunması, görüşülmesi, ibrası için de Denetim Kurulu Başkanı Sayın Cem Sağlam'ı sahneye davet ediyorum. Buyurun lütfen.
Sayın Divan, Sayın Milletvekilim, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanı, Sayın Hazır'ın, Kasım Birliği değerli mensupları hoş geldiniz. Eskişehirspor Yönetim Kurulu yirmi altı sıfır beş iki bin yirmi dört sıfır iki sıfır altı iki bin yirmi dört tarihinde Olağan Mali Genel Kurulu'nun toplanması kararını almıştır. Tüzüğümüzün on dokuzuncu maddesine göre mali olan genel kurulun her yıl yapılması gerekmektedir. Ayrıca tüzüğümüzün elli dokuzuncu maddesine göre kulübümüzün bütçesi bir yıllık yapılmaktadır. Eskişehirspor Kulübümüzün yönetim kurulumuzun yapmış olduğu incelemelerde iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört yılı dönemine ait yasal defterlerin tasdikinin yapılmış olduğu, gelirlerinin fatura, alındı makbuzu ve bankalar aracılığı ile toplandığı, yönetim kurulunun mali hesapları, gelir gider tabloları, muhasebe kayıt ve belgeleri kanuna göre uygun tutulmuş olup, defter, kayıt ve belgelerini uygun olduğu yönetim kurulumuz tarafından tespit edilmiştir. iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört dönemine ait gelir gider tablosu ile bilançonun kabulü ile yönetim kurulu ibra edilmesi genel kurulu takdir ve tespitlerine arz ederiz.
Teşekkür ederiz.
Sayın Divan, bir müsaadenizle. Ben buradan Erkan Koca'ya teşekkür etmek istiyorum. Her ne kadar sosyal medyada, basında, tribünde eleştirilse bana göre başarılı bir başkanlık yapmıştır. Dürüstlüğünden ve adamlığından zerre kadar şüphem yoktur. Bunu neden söylüyorum? Çünkü son maça kadar kulüpte hep beraber mücadele ettik. Sırt sırta verdik. Tüm olumsuzluklara karşı dik durduk. Meyve veren ağaç taşlanmıştır. Şahsım adına hakkını helal et başkanım. Şu an başkan adayımız Ulaş Entok uzun zamandan beri tanıdığım bir kardeşimdir. Kendisini tebrik ediyorum. Üç belediyenin ortak adayı olan Ulaş Başkan'ın da hayırlısıyla görev başladığında başarının daim olsun. Her zaman yanında ve destekçi olacağız. Aynı zamanda kulüp çalışanlarımıza da tek tek teşekkür etmek istiyorum. Kurul arkadaşlarıma teşekkür etmek istiyorum.
Saygılar.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Arkadaşımız duygusal bir konuşma yaptı. O yüzden kendisine teşekkür ediyoruz. Şimdi denetleme kurulunun okunması ve görüşmesi ibrasını sizlerden rica ediyorum. İbra edenler edilmiştir. Hayırlı olsun. Gündemimizin iki bin altıncı maddesinde iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş dönemi tahmini gelir gider bütçesinin görüşülmesi, müzakeresi ve kabulüne geçiyoruz. Evet, bunu kim okuyacak bekliyoruz.
Bunun için yine Kulüp Muhasebe Müdürü Sayın Gökhan Şahin'i tekrar sahneye davet ediyorum. Buyurun lütfen.
iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonu tahmin bütçesi. Gelirler. Bilet satış gelirleri bir milyon yedi yüz elli bin. Reklam gelirleri dört buçuk milyon. Sponsorluk gelirleri altı milyon. İsim hakkı gelirleri üç milyon. İsim hakkı gelirlerinin açılımımız ulusal futbol kurumlarının isim hakkı gelirleri bir milyon. Takım isim hakkı gelirleri bir milyon. Stat isim hakkı gelirleri bir milyon. Yayın hakkı gelirleri iki yüz elli bin lira. Futbolcu transfer kiralama giderleri yedi yüz bin lira. Ürün satış gelirleri bir milyon sekiz yüz elli bin lira. Bağış ve yardımlar, futbol, ulusal futbol kurumları bağış ve yardımları iki milyon. Kurum ve kurum kuruluşlardan bağış ve yardımlar iki milyon. Kulüp yöneticileri, üyeler bağış ve yardımlar altı yüz bin. Gerçek ve tüzel kişilerden bağış ve yardımlar üç buçuk milyon. Bağış ve yardımlar toplamı sekiz milyon yüz bin T L. Üyelik giriş ve yıllık aidat toplamı altı yüz elli bin T L. Diğer faaliyetlerden elde edilecek gelirler bir milyon iki yüz bin T L. Gelirler toplamımız yirmi sekiz milyon. Giderler. Personel giderleri on dokuz milyon altı yüz elli bin. Açılımımız teknik direktör ve direktör yardımcıları yedi yüz elli bin, antrenörler üç yüz bin, futbolcular on yedi milyon altı yüz bin, tesis ve stat personeli gelirler personeli bir milyon. Toplamımız on dokuz milyon altı yüz elli bin. Vergi ve S S K diğer yasal yükümlülükler bir milyon dokuz yüz elli bin. Açılımımız vergiler sekiz yüz elli bin, S S K yedi yüz bin, diğer yasal yükümlülükler dört yüz bin. Futbolcu transfer gider, transfer kiralama giderleri iki yüz bin, müsabaka giderleri bir buçuk milyon, kamp giderleri sekiz yüz bin, altyapı giderleri bir milyon, elektrik, su, doğalgaz giderleri yedi yüz elli bin, finansman, kambiyo giderleri elli bin, duran varlık giderleri yüz bin, tesis ve stat giderleri bir milyon T L, borç ödeme bir milyon T L, giderler toplamımız yirmi sekiz milyon T L. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş dönemi tahmini gider bütçesinin gelir bütçesinin hayırlı olmasını diliyorum kulübümüz için. Bu maddemiz bittikten sonra dilek Temennilere geçiyoruz. Dilek ve temennilerde görüşmek isteyen, konuşmak isteyen arkadaşımıza çok kısıtlı bir zaman vereceğiz. Ama onun dışında, onun dışında ilk görev başladığı günden beri Eskişehirspor'a olan ilgisini ve şefkatini eksik etmeyen Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Avukat Ayşe Ünlüce Hanım'ın eğer konuşmak isteği varsa mikrofonu kendine davet ederiz.
Sayın Divan, değerli vekilim, sevgili başkanlar ve çok kıymetli kongre üyeleri. Bugün kongresini yapmış olduğumuz Eskişehirspor için umarım yeniden umudun, yeniden kuruluşun, kurtuluşun meşalesi olur demek istiyorum. Eskişehir, Eskişehirspor'umuz son on yıldır zor günlerden geçiyor. Hem mali olarak hem de sportif olarak en güç zamanlarını yaşıyor. Ben bugün kongremizin, yaşanacak kongrenin geleceğe bir umut olmasını diliyorum. Elbette ki geçmişte çok hatalar olmuştur. Belki bunlar sorgulanır, konuşulur. Belki konuşulması iyidir hatalardan ders almak için. Ama bunları konuşmak asla bizi aşağıya çekmemeli, asla umudumuzu yitirmemize sebep olmamalı diye düşünüyorum. O nedenle bugün kongredeki belki dilimize, belki üslubumuza, belki gelecekle ilgili dileklerimize, temennilerimize bu şekilde yön verirsek çok güzel olur diye düşünüyorum. Eskişehirspor hepimizin ortak markası ve etrafında çok önemli bir kitlenin, Eskişehir'in çok önemli kitlesinin toplandığı bir e, kulübümüz. Ben bu temennilerle bu kongrenin geleceğe ışık, umut olmasını diliyorum. Geçmişte görev yapan tüm başkanlara teşekkür ediyorum. Sevgili Erkan Başkanımıza ve yönetimimize yaptıkları hizmetler için, Ulaş Entok Başkanımıza ve yeni seçilecek yönetime de başarılar diliyorum. Umarım Eskişehirspor için her şey güzel olsun diyorum. Bir süredir biliyorsunuz istişare toplantıları yapıldı. Biz de yeni seçilmiş üç belediye başkanı olarak istedik ki bu şehirde Eskişehirspor'a gönül veren, sevdalısı, kırmızı siyaha kalbini vermiş herkes bir masa etrafında toplansın, konuşsun ve bu konuşmalardan, bu diyalogdan bir ortak umut çıksın istedik. Bununla ilgili sizler de takip ettiniz. Bazıları da bu toplantıların içindeydiniz. Hep beraber konuştuk ve bu toplantılar sonucunda umarım ki ortaklık çıkmıştır diye düşünüyorum. Bunu önümüzdeki süreçte göreceğiz. Bizler gücümüz yettiğince, belediyenin imkanları el verdiğince her zaman yanındayız. Yeni seçilecek yönetimin, başkanımızın. Ve sadece şunu söylemek istiyorum. Hani burada önemli olan şu parti bu parti değil ya da herhangi bir dernek, bir iş insanı, odalar, vakıflar değil. Burada önemli olan herkesin, burada bulunan herkesin, bulunmayan ama gönlü burada olan herkesin yeni yönetime destek vermesi ve hem bu mali krizden hem de sportif krizden Eskişehir'i çıkararak, Eskişehir'i e, güzel bir noktaya çıkararak ve gelecek dönemde umuyorum üst bir lige çıkarak ve mali disiplin sağlayarak e, bu ağır reçetenin altından kalkalım diyorum. Hepinize sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum.
Sayın Başkanım çok teşekkür ederim. Sayın Başkanımızın bu olumlu ve pozitif enerjili konuşmasından sonra kendisine teşekkür ediyoruz. Başka konuşmak isteyen arkadaşlarımız varsa lütfen bildirsinler. Ama Sayın Vekilimiz eğer size hitap etmek isterseniz kürsü sizin.
Çok teşekkür ederim. Ee, sevgili Büyükşehir Belediye Başkanım, özellikle Divan Başkanım, çok değerli kongremizin üyeleri. Burada milletvekili sıfatımla değil, Eskişehirspor'un bir üyesi, kongre üyesi sıfatıyla varım. Her ne kadar istişare toplantılarına siyasal damga, gölge düşmesin diye milletvekillerini katmamışsa da yaklaşık istişare toplantılarından çıkan süreci de olumladığımı, e, duygu ve düşüncelerimi de e, paylaşmak isterim. Sevgili dostlar, sadece selamlayacağım. Siyasetin gölgesi düşmesin ama hayatın kendisi siyaset. Şunu yapmamız lazım. Sevgili dostlar, bizler genellikle hep sonuçlar üzerinden yorum yapan bir toplum haline geldik. Oysa bize düşen görev sonuçları yaratan nedenleri sorgulamak, bulmak ve onları ortadan kaldırarak geleceğe yönelik yeni stratejilerin, politikaların yaşama geçirilmesi oldu. Yani demek o ki Eskişehirspor ve geçmişte yönetim kadrolarında emek koyan insanlar altmışlarda, yetmişlerde neyi doğru yapmıştır da Eskişehirspor Anadolu'da bu düzene baş kaldıran bir kulüp haline gelmiştir? Ve Eskişehirspor neyi eksik bırakmış, yanlış yapmıştır da içinde bulunduğumuz duruma düşmüştür? Şimdi bunları eğer sorgulayamazsak, bu tespitleri yapamazsak, bu kulüpte açıklığı, şeffaflığı, hesap verilebilirliği etkin kılmazsak, geleceğimizin olmayacağını hepimiz yaşayarak görüyoruz. Sevgili dostlar, bilanço dağıtıldı. En az dört yüz otuz üç milyon liralık bir borcumuz var. Bu gerçekle yüzleşmek zorunda.
Ne olmuştur da ortaya bir sportif başarı da çıkmadığı halde en az dört yüz otuz üç milyon lira borcumuz oluşmuş? Bu nasıl, kimler tarafından ortaya çıkarılmıştır? Bunun hesabı sorulmuştur. Şimdi kongreler aslında bunların tartışıldığı, değerlendirildiği, hesaplaşıldığı, hesap kelimesi biraz sert gelebilir ama hesaplaşmadan kastım tartışmaktır, çözüm üretmektir. Geçmişte bağımsız denetim firmaları bu kulübü defalarca kez inceledi. Peki ne oldu? Bu raporlarda kim neyi ortaya koydu? Bu raporlar kamuoyuyla ne kadar paylaşıldı? Şimdi şurada ayaküstü detayları incelemeye çalıştım. Uçan kuşa borcumuz var desek yeridir. Adını sanını bilmediğimiz, yeşil sahada görmediğimiz futbolculara, menajerlerine, şuna buna dahi milyonlarca lira borcumuzun olduğu gerçeğiyle yüzleşmek zorundayız. Peki bunu yaratan kim? Sevgili dostlar, o nedenle biz tıpkı altmışlarda olduğu gibi düştüğü yerden ayağa kalkmasını becerebilen, küllerinden yeniden doğacak bir kulübü, bir kurumsal kültürü, bir yapıyı hayata geçirmek zorundayız. Bunu şu ya da şu kurum, şu kişiyi suçlayarak başaramayız. Önceki günlerde yerel basınımızda da yer aldı. Bursaspor'un kamuoyunda şunlar oluyor, şu kentte şunlar oluyor vesaire diye. E, bu da bizim suçumuz. Bu kentte bu potansiyel var, bu birikim var, bu mali yapı var. Onlarca yıl katkı sağlayan kurumlar, kişiler eğer bugün mesafe koymuşsa bu onların suçu değil ki. O nedenle sevgili dostlar, biz kısa, orta ve uzun ölçekli stratejiler, politikalar geliştirerek düştüğümüz yerden ayağa kalkma becerisini bir bütünlük içerisinde, bir kenetlenme duygusu içerisinde yaşama geçirmek durumundayız. Bu genel kurulun buna vesile olacağına, başlangıç olacağına yürekten inanıyorum. Geçmişte görev yapmış başkanlarımıza, yönetim kurulu üyelerimize şükranlarımı sunuyorum. Göreve seçilecek olan arkadaşlarımıza Sayın Ulaş Entok'un şahsında başarı dileklerimi iletiyorum. Bu kentin bir hemşerisi olarak üzerimize düşen ne varsa önümüz dönemde bu katkıyı vermek üzere her daim sizlerle birlikte olacağız. Hepinizi en içten sevgi ve saygılarımla selamlıyorum.
Teşekkür ederiz Sayın Vekilim.
Değerli o zaman, şu anda aramıza ilk günlerden beri, seçildiği günlerden beri bizim yanımızda Eskişehirspor'un camiasının yanında olan Odunpazarı Belediye Başkanımız Avukat Kazım Kurt ve ekibi teşrif etmişlerdir. Başkanım hoş geldiniz. Arkadaşlarımızın ön panellerdeki sözlerini almadan önce sizi yorgun da olsanız mikrofona davet ediyoruz. Buyurun başkanım. İkinci de mi yapacaksınız? Peki. O zaman başkanımıza teşekkür ediyoruz. Evet, konuşmak isteyen kongre üyeleri varsa lütfen bize bildirirlerse sizleri dinleyeceğiz. Daha sonra da başkanımıza söz vereceğiz. Var mı arkadaşlar? Peki. Mali kongre olduğu için herhalde konuşmak istemiyorsunuz. İkinci kongremiz var bir saat sonra. Orada rahat rahat daha konuşma imkanımız olabilir. Efendim? Tamam, öyle, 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 öyle yapalım. Tamam. Peki, şimdi mali kongreyle ilgili konuşacak arkadaşımız yoksa ben de görev sırasında çok büyük emekler veren Sayın Erkan Koca'yı mikrofona davet ediyorum. Sonra mı konuşacaksın? Peki, sen de sonra konuşacaksın. Peki, kongremize o zaman ara veriyoruz. Mali kongremiz bitmiştir. Hepinize çok teşekkür ederim. Tamam, on beş dakika sonra burada hep beraber kongremize başlayalım.